Merhaba arkadaşlar. Ons altın teknik analizini yapacağım bu videoda ama dolar endeksi ile başlıyorum. Bakın, Cuma günü abonelerime, katıl üyelerime şu mesajı paylaşmıştım. Dolar endeksinde fiyat daha aşağıda tepeler yaparken gösterge tepeleri daha yukarıda oluşuyor. Bu hidden bearish uyumsuzluktur ve düşüş beklentisi oluşturur. Ve arkadaşlar gerçekten Cuma günü sert düşüş geldi. Önemli olan bu düşüşün devam edip etmeyeceği. Biliyorsunuz dolar endeksinin zaman zaman analizlerini paylaşıyorum. Ve bu dolar endeksinin analizlerinde size şuranın 100.5'in aşağı doğru geçilmesinin önemli bir olay olduğundan bahsetmiştim. Ve tekrar üzerine doğru çıkınca da demiştim ki ya burası bir ayı tuzağı ya da burası bir boğa tuzağı ve ben buranın boğa tuzağı olmasını bekliyorum. Eğer buradaki yükseliş devam eder ve yeni en yüksekler yaparsa şu önceki tepelerin, o zaman yanıldığım kesinleşir. Şu anda arkadaşlar yeni en yüksekler yapmadı ve 200 günlük EMA'nın altında ve yönünü aşağı doğru çevirdi dolar endeksi. Dolayısıyla burada şu seviyenin altına inilip yeni en düşük görürsek o zaman buranın boğa tuzağı olduğu onaylanmış olacak. Ve biliyorsunuz dolar endeksindeki düşüş ons altında, ons gümüşte, kripto paralarda yükseliş etkisi yapar. Ons altına dönelim. Arkadaşlar ons altında biliyorsunuz bir kere kısa vadeci şu bölgede satış sinyalini yakalamış olmalı. Kısa vadeli bakın şöyle yapalım ve diyelim ki grafiği seanslık bazda izliyor. Bakın şuradaki yükseliş kanal desteği, bu kanal desteği burada kırılıyor. Şurası da başarısız tepe. Dolayısıyla 1965 ile 1955 aralığında kısa vadeci yatırımcı satmış olmalıdır.
Ve yayınlarda sizle paylaşmıştım. Orta vadeci yatırımcı için grafiği tekrar günlüğe döndürelim. Stop loss seviyesi olarak şuraya koymuştum ve uzun vadeci yatırımcı da 1900'ün altında stop düşünmeli demiştim. Bu bölgede gördüğünüz gibi kritik seviyenin altında iki kapanış gerçekleşti. Destek kırıldı demek biraz zor. Ama eğer satılmışsa bile şimdi alım için fırsat kollayacağız. Ne demek alım için fırsat kollamak? Arkadaşlar hala yukarıya doğru döndüğümüz kesinleşmedi. Kesinleşmesi için bakın günlük grafikte Stochastic Slow'un aşırı satım bölgesinin üstüne çıkması lazım. Ki bunun üstüne çıkabilmesi için de fiyatın mutlaka 1950 doların üstüne kendini atması lazım. Ki o durumda orta vadeci yatırımcı ve kısa vadeci yatırımcı yeniden alım düşünebilir. Grafiği saatliğe alalım arkadaşlar. Bakın burada 1966 ve 1983 iki tane önemli seviye karşımıza çıkıyor ve şöyle birazcık daha yaklaştığımızda şu bölgede bir düşüş kanal direnci ve düşüşte oluşan son tepe nereden geçiyor? Bakın arkadaşlar, düşüşte oluşan son tepede 1950'lerin hemen üzerinden. Dolayısıyla pozisyon açmak için saatlik grafikte olduğumuzu hatırlatıyorum. Bakın 1953'ün üzeri kısa vadeci yatırımcıya burada pozisyon açabilirsin diyor. Bundan sonra 1966 ve en önemli direnç seviyesi 1983. 1983 yukarı doğru geçilirse 2075'e doğru yeniden harekete başladı demektir. Uzun vadeci yatırımcılar pozisyonlarını tutmaya devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi 1675-2075 bandında yatay hareket ediyoruz. Bu yatay hareket bandının direnci 2075 kırıldığında 2475 dolara doğru yükselişin başlamasını bekliyoruz. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.